Dijital ve ötesiyle karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Erten. Bu bölümde konuğumuz Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret Öğretim Üyesi ve İnovasyon Merkezi Direktörü Doçent Doktor Aslı Deniz Helvacıoğlu. Aslı Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi aslında bu yıla dair çok fazla beklenti var. Bir yandan Türkiye'nin e, bu dijital ekonomide A B ile uyum sürecinde dijitalleşme çabası. Diğer taraftan Amerika'da e, yeni bilinmez Başkan Trump'ın nasıl bir katkısı olacak diyeyim, iyi niyetli bir temenni olsun teknoloji şirketlerini sevdiği için onun e, getirecekleri. Ama öyle ya da böyle bir iki bin yirmi dörtten toparlama yaparak başlayalım isterseniz.
Tabii iki bin yirmi dördü aslında nasıl değerlendiriyoruz? Hızlı bir regülasyonla teknolojide ve özellikle bu dijitalleşme süreçlerindeki yenilikçi iş modellerinde bir düzenleme telaşı vardı iki bin yirmi dörtte. Avrupa Birliği bunun önceliğini almıştı. Zaten genel olarak baktığımızda dünyada Brüksel etkisi diye bir kavram var. Bu kavramda Avrupa Birliği'nin regülasyon süreçlerini inceleyerek diğer ülkelerin verimli ve etkili olan regülasyonları pozitif anlamda kendilerine uyarlama, E, regülasyonların negatif sonuçlarında da kaçınma stratejileri kurgulamalarına imkan tanıyordu. iki bin yirmi dörtte birçok e, regülasyon yürürlüğe girdi. iki bin yirmi beşte bunların etkilerini tahmin edebiliyorduk ama e, gerçek zamanlı olarak izleme şansımız da olacak.
Burada tabii aslında belki de bu yılki beklentilere bakıldığında bir Avrupa tarafındaki aslında değindiniz siz de bir yandan bu Draghi raporu oluşturuldu. Başka raporlar da var tabii artık. Amerika'da da Donald Trump ve teknoloji şirketleri ve dijital ekonomiye dair bir sürü regülasyon, olası regülasyonlar konuşuluyor. Sizin beklentiniz nedir? Yani globalde trendler ne olacak iki bin yirmi beş senesinde?
Aslında e, yani özellikle inovasyon açısından baktığınızda inovasyonun iki tane önemli çıkış noktası var. Birincisi bilinmezlik. Çünkü bilinmez olduğunda onu değiştirmek, geleceği daha iyileştirmek için yenilikçi çözümler bulmanız lazım. İkincisi de teknoloji ve dijitalleşmeyle gelen hızlı bir devinim ortamı, ekosistemi yaratması. Bu açıdan baktığınızda e, her noktada her adımı regüle etmek, e, aslında bu regülasyona sahip olan ya da bu kurguyu yaratacak olan kanun yapıcıların biraz teknolojik ve inovasyon miyopluğuna sahip olduklarından e, kaynaklanıyor. Çünkü geleceği göremiyorlar ve tedirginlik yaşıyorlar ve bu heyecanla da e, sürekli bir e, regülasyon üzerinden gidiyorlar. Bu da dünyada aslında bütün ülkeler için ex ante, yani öncül dediğimiz regülatif süreçleri gündeme getiriyor. Artık daha önceden tahmin edilebilir ve tanımlanmış olan regülasyon ortamlarında oyuncuların uyum süreçlerini geliştirmelerini ve geliştirdikleri uyum süreci içerisinde başarılı olmak için e, regülatörlerle aynı oyun alanında iyi bir iletişim kurmalarını ve birbirlerini anlamalarını gerektiriyor.
Bir yandan tabii Avrupa'ya değinmişken biraz bu regülasyonların ne kadar aşırı olup olmadığını da konuşalım. Çünkü Avrupa'da da aslında bu aşırı regülasyon yaklaşımının teknolojik ilerleme ve rekabetçiliğin önünde önemli bir engel olduğu tartışılıyor. Siz ne tarafa daha yakınsınız ve gerçekten A B'deki bütün bu e, regülasyonlar teknolojik rekabetçiliği engelliyor mu? Yani gözleminiz nedir orada?
Şimdi aslında bunu Draghi raporundan önce söylerken biraz çekiniyorduk ama ne zaman ki Draghi söyledi, çünkü Draghi biliyorsunuz çok etkili bir <laughs> insan, ona Süper Mario diyorlardı. Ee, onun aslındaki tespitleri bizim için de e, söylediklerimizin biraz altını çekti. E, çünkü ne kadar fazla regülasyon getirirseniz inovasyon üzerine o kadar büyük bir baskı yaratıyorsunuz. E, ama biz inovasyondan ne bekliyoruz ya da dijitalleşmeyle bütün bu yenilikçi ekonomiden ne bekliyoruz? Birincisi aslında teknolojinin demokratikleşmesi. Herkes için erişilebilir, kullanılabilir demokrasi. Yani demokratik dediğimiz şey aslında erişimin geliştiği ve kolaylaştırdığı ve daha basit ve ucuza temin edebildiği bir ortamı yaratmak. İkincisi teknolojik gelişmelerin uyarlanabilmesi, girişimciliği arttırması ve aslında bu döngüsel ekonomi dediğimiz sürdürülebilirlikle ilgili dijitalde de kullanabilmek. E bu tüm bunlara baktığınızda siz ne kadar fazla regülatif amaç içerisinde düzenleme getirmeye çalışırsanız çalışın, bir noktada teknoloji sizin önünüze geçiyor. Yani teknolojinin tahmin edilemeyen bir yanı var, belirsizliği var.
Doğru.
E, o yüzden bizim e, hayalimizdeki ütopik nokta e, self-governance denen kendi içerisinde bütün pazardaki oyuncuların kendi yönetişim, etik, adil, hakkaniyetli yönetişim becerilerini geliştirdikleri ve kanun yapıcıların daha az kanun yaparak inovasyonu ve gelişmeyi tetikleyen bu gelişim ivmesini, heyecanı saklı tutabileceği bir pazar ortamı yaratabilmek. O yüzden ben de Draghi'ye katılıyorum. Ee, çok fazla tereddüt içerisinde ve e, bir kaygıyla hukuk yapmanın, e, kanuni yaptırımları hayata geçirmenin bir noktada bu e, teknolojiye erişimi ya da çözümleri hayata geçirmede e, bir baskı yaratabileceğini de düşünüyorum.
Peki halihazırda Avrupa'daki uygulamalara baktığınızda bu şekilde devam ettiğini düşünelim. E, teknoloji ve inovasyon e, kapasitesi artamayacak mı? Yoksa hayır bu düzenlemeler bu sıkılıkta kalsa da teknoloji ve inovasyonu arttırırlar mı diyorsunuz? Yani o ölçüsü ne sizce şu an orada?
Aslında bunu, yani bu stratejik bir karar.
Hangi noktadalar?
Yani kimin aslında piyasayı yönlendireceğiyle ilgili. Şimdi Avrupa Birliği'ne baktığınızda Avrupa Birliği'nde inovasyon ve bütün bu araştırma süreçleri kamu fonlarıyla destekleniyor ve Avrupa Birliği'nin öncelikli politika alanlarında geliştirmiş oldukları bir yapıyla yaygınlaştırılıyor. O yüzden e, yapılan araştırmalar da hep şunu gösteriyor. Avrupa Birliği'nin bu hep bizim de hani işte bahsettiğimiz fonları, destek mekanizmaları, bu mozaik yapılarda geliştirilen farklı fonların birleştirilerek e, yenilikçi yapıları güçlendirdiği sistemler bir kamu eliyle piyasayı düzenlemeyi de ortaya çıkartıyor. Ama Yenilikçiliğin o doğasında var olan girişimciliği e, ve de girişimcinin eliyle, e, oyuncunun eliyle gelişen bir inovatif pazarı istiyorsak aslında bu derecede fazla düzenlemeye gitmememiz gerekiyor.
Hmm. Biraz daha az sıkı e, olmaları gerekiyor iki bin yirmi beş yılında.
Ama sıkı olacakken aynı zamanda da hakkaniyetli ve doğru ve etik davranışı da o kurumlara bir şekilde öğretmemiz gerekiyor. Ee, Bir öğrenme süreci, gelişme süreci ee, ve de tabii ki dediğim gibi biz o inovasyonla ne istiyoruz? Yani sosyal ve ekonomik bir kalkınmayı, refah istiyorsak o zaman yaygınlaştırmasını da isteyeceğiz. Bunun da sorumlu bir inovasyonu, sorumlu bir büyümeyi, teknolojik büyümeyi getirmesini bekliyoruz.
Şunu anlıyorum, doğru mu anlıyorum? Lütfen siz biraz analiz edin, detay verin. Aslında A B'deki süreç eğer bu şekilde sıkı regülasyonlar olursa teknoloji ve inovasyonun önüne geçecektir. Sizin analiz, analiziniz bu. E, kamunun teşvikleri de tek başına yeterli olmaz. İnovasyonu ve teknolojiyi geliştirmek için. Yani tek başına kamu gidip ben destekleyeceğim teknoloji demesiyle öyle bir anda inovasyon çıkmıyor ortaya.
Şimdi Avrupa Birliği'nin bu regülasyon süreçlerini neden yaptığını düşünelim. Aslında küresel rekabette Avrupa Birliği pazarının öne çıkmasını ve Avrupa Birliği pazarı üzerinden bir düzenleme eğiliminin gelişmesini istiyor. Sadece bunu dijitalleşmede görmüyoruz. Mesela sürdürülebilirlikte, ekolojik büyümede de görüyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle Dünya Ticaret Örgütü altında yapılan e, birçok düzenlemede de bunun etkilerini görmeye başladık. E, o yüzden bence Avrupa Birliği'nin kaygısı Avrupa Birliği menşeli firmaların gelişme ivmelerini yükseltebilmek. O yüzden aslında pozitif bir kanun yaptırıyorlar kendi içi için. Ama Avrupa Birliği dışındaki firmaların Avrupa Birliği pazarındaki rekabet güçleri açısından baskılayıcı.
Hı. Peki kritik sektörlerin desteklenmesi. Az önce biraz değindiniz ama e, bu kamu aslında burada devreye giriyor. E, etkili buluyor musunuz? Yani birazdan Türkiye tarafına da geleceğim. Yani kamu karar verip şu sektörü destekleyeceğiz dediğinde gerçekten o sektörün önü açılıyor mu? Yani tek başına kamu eli yeterli oluyor mu?
Şimdi Avrupa Birliği açısından baktığımızda evet, çünkü orada çok büyük fonlar var ve bunlar birleştirilmiş fonlar.
Hı hı.
Yani hem finans açısından destekliyor hem de araştırma ve Ar-Ge süreçlerindeki entelektüel yapıyı da yaygınlaştıracak, mobilize edecek fonlar var. Bütün ülkelerin bu denli büyük fonları mobilize etmesi mümkün mü? Çünkü Avrupa Birliği bir ekonomik entegrasyon. yirmi yedi üye ülkeden gelen bir dev pazarı ve de ona ait de büyük bir bütçesi var. O yüzden Avrupa Birliği açısından baktığımız modeli her ülkeye uyarlayabilmek mümkün değil. Ama ben ülkelerin aslında ekosistem tasarımı açısından regülasyonları yapıcı bir etki olarak kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu Türkiye için de önemli. Bizim istediğimiz e, hevesli, yapıcı ama ahlaklı ve hakkaniyetli bir inovasyon ekosistemini yaratabilmek ve buradaki girişimcileri olabildiğince farklı fonlardan da olsa destekleyerek önlerini açabilmek.
Şimdi Avrupa'yı bu kadar konuşmuşken ben biraz izninizle e, çok konu dışına da çıkmadan Almanya örneği vermek istiyorum. Şimdi mesela Almanya sanayi devrimini zaten çok başarılı bir şekilde hayata geçirmiş bir ülke.
Fakat ilginç olan şu, dijitalleşme konusunda sınıfta kalıyorlar ve biz Avrupa'nın lokomotifi Almanya derken şu an büyük bir, tabii ki orada politik kriz de var ama ekonomik krizden de bahsediyoruz ve birçok ekonomistle konuştuğumuzda Almanya özelinde soruyorum. Dijitalleşmeyi başaramadıkları için, inovasyonu tam olarak yakalayamadıkları için ve sanayi devriminde kaldıkları için ekonomide de sınıfta kaldığını söylüyor. Bu ekonomistlerin analizi. Bir de buna ek olarak yeni jenerasyonu motive edemiyorlar. E, nüfus yaşlanıyor. Almanya'nın dışına kaçıyor e, daha e, küçük jenerasyon ve aslında o yeni jenerasyon biraz dijitalleşme ve teknolojiyi zorluyor gibi eleştiriler var. Katılır mısınız bu eleştirilere?
Ee, bir, yani bir yönüyle katılırım.
Gözleminiz nedir?
Ben Almanya'yı farklı bir açıdan da görüyorum. Yani Almanya'daki lokomotif sektörlere baktığınızda mesela otomotivi alalım.
Hı hı.
Bunlar şu anda en fazla değişime uğrayan, en fazla yapısal olarak e, bir yenilikçi e, dönüşüm içerisinde olan sektörler. E, orada sadece e, alıştığımız araç sistemi değişmiyor. Akıllı araçlar geliyor, enerji bakımından farklılaşıyor ve üretim ve tüketimde de e, sistem değişirken şehirleşme de değişiyor. Çevre odağıyla bir karbon ekonomisiyle gelen baskılar var.
Hı hı.
E, bu lokomotif sektörlerin içerisinde bulduğu dönüşüm güçlerini nedenli yönetebildikleri de e, bence önemli. Ben Almanya'yı biraz da o açıdan okumak istiyorum. Bir başka noktada belki e, burada e, öncelikli olan radikal inovasyon yapma becerisini sağlayacak lokomotif e, oyuncuların Avrupa'dan henüz çıkamamış olması. Evet, sanayi devriminde çıktılar ama dijital devrimde biz e, Avrupa'da, bunu Draghi raporu da söylüyor zaten, e, lokomotif e, sektördeki e, geleceği tasarlayan ve geleceğe yön, yön verecek kadar hem bilgi üreten hem de dev Ar-Ge bütçelerine sahip olan firmaları e, Almanya'da görmüyoruz.
Hı. Asya herhalde biraz önderlik ediyor şu an dünyada, Amerika ve Asya.
Amerika ve Asya, evet.
Peki şimdi ben biraz spesifik olarak dijital ekonomiyi de konuşmak istiyorum. Yani genel olarak inovasyon, kurumların dijitalleşme süreçleri bir yana, bir de dijital ekonomi var. İşte e-ticaret platformları var, e-ihracat çok destekleniyor. Orada nasıl görüyorsunuz hem Avrupa'nın kendini bu taraftaki konumlandırmasını hem de Türkiye Avrupa ile uyum sağlarken bu e-ihracat ve e-ticarete daha mı motive olacak?
Şimdi platform ekonomisi diye yeni bir kavram var. Tabii ben ekonomist değilim ama ben bir e, stratejisyen gözüyle baktığımda e, platform ekonomisinin özellikle e, KOBİ'ler ve küçük oyuncular üzerinde çok büyük bir yapıcı etkileri olduğunu görüyoruz. Yani bu bir öğrenim süreci, hızlı bir dijitalleşme ve e-ticaretin ulusal yapısını uluslararasıya taşımada e, çok büyük bir kaldıraç görevi alıyor. Ayrıca onlarda var olan yoğun Ar-Ge sistemlerinin iş çözümlerine yansıtılması çok daha hızlı olduğu için de var olan teknolojik değişimin içerisinde tutuyor mikro oyuncuları. Onların bu yol açıcı ve sistemi kurucu Dengedeki oldukları zaman ve de özellikle tabii hani şu anda hem kişisel verilerin korunması hem kişisel olmayan verilerin korunması, veri stratejileri ve yönetişimiyle beraber yeni yapay zeka algoritmalarıyla çok gelişen ve farklı düzeyde oyuncuların sahip olmadıkları veriler üzerinden çözümler elde ettikleri bir e, yapı içerisindeler. E, o yüzden platformların ve bu ekonomilerin e-ticaret üzerindeki artı değerlerini e, ben özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından önemli olarak görüyorum. E, KOBİ'ler açısından baktığınızda da bu süreç içerisinde e, özellikle Türkiye gibi ülkelerde e-ticarette yeni açılımlar olabileceğini düşünüyorum. Bunlardan biri coğrafi işaretler. E, biz bununla ilgili harika bir rapor yazdık T İ M tarafından, eğer izleyicilerimiz de erişmek isterse. E, coğrafi işaretlerin bu e-ticaret üzerindeki etkilerinin ve de platform ekonomisi içerisindeki katkılarının tartışıldığı Türkiye için bir strateji de oluşturduk. Yani bu gibi yeni açılımlarla aslında e-ticareti de farklı görmek gerekiyor. Bu elimizdeki bir araç, geliştirmek ve kolaylaştırmak ve o yoldan aslında bütün Türkiye'deki oyuncuları işin içine katmak stratejik bir öncelik olabilir.
Peki bu öncelik içerisinde özellikle A B'yi ölçüt kabul ettiğimiz için Avrupa Birliği'ndeki e, regülasyonların Türkiye'yi nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz e-ticaret tarafında?
Yani aslında şunu tabii ki her zaman aklımıza tutuyoruz. Ee, Türkiye gelmiş geçmiş <laughs> her zaman daimi bir aday ülke olarak Avrupa Birliği içerisinde e, olduğu için Avrupa Birliği'nin regülasyon süreçleri ve Brüksel etkisinin dışında bir aday ülkenin müktesebat uyumu dediğimiz regülasyondaki e, ilham aldığı, hedef e, olarak Avrupa Birliği sistemini benimsediği bir aday ülke konumu var. Bunun dışında Türkiye'deki pazarla Avrupa Birliği pazarını birebir olarak aynı dinamiklerde düşünemeyiz. Çünkü Avrupa Birliği çok büyük bir pazar. Türkiye çok mikro bir örneği oluyor. Ama e, oradaki iyi regülatif düzenlemelerdeki yapıcı etkileri almak e, ve e, daha yıkıcı etkilerini minimize ederek ülkenin rekabet gücünü yükseltmeyi daha önemli görüyorum. Burada e, ben Türkiye'nin ulusal rekabet stratejisini, ulusal veri e, ve e, ticaret stratejisini de e, buradaki artı değerleri kendi içine alarak ve de negatif etkilerini minimize edecek önlemleri ve gerekiyorsa bazı regülatif kısıtlamalardan cayarak daha yapıcı kendi içerisindeki dinamik kanunlaşma süreçlerini geliştirebileceğini düşünüyorum. Türkiye tabii ki e, harika akademisyenlere, e, gayet iyi hukukçulara e, ve sektörle birlikte çalışarak öğrenen kurumlara sahip. Burada regulatory sandbox dediğimiz düzenleyici, deneysel alanlarla gelen yeni işbirliği ortamları da var. Bunlar da Türkiye'de kurulabilir ve daha etkin, yapıcı süreçler elde edilebilir.
Burada e, aslında Türkiye'deki biraz değindiniz ama kamunun kendini nasıl konumlandırdığını düşünüyorsunuz? Bir yandan e, hukuk tarafında karar vericiler, danışmanlar, avukatlar, sizin gibi stratejistler e, özellikle dijital ekonomiye ilişkin topyekün bir farkındalık yaratmayı başarıyor muyuz sizce?
E, ben aslında daha her zaman olumlu taraftan bakıyorum. Çünkü özellikle pandemi süreci bize zorunlu bir e, dijitalleşme etkisi de yarattı. Yani e, hayatımızın çok içine girdi. E, Türkiye'de kamunun e, bu süreçler içerisindeki paydaşlığı ve etkileşim alanlarının geliştirilmesi, birlikte çalışabilme, birbirini dinleyebilme ortamlarının ortada yaratılabilmesi önemli. Yine belki bizim üniversitemizde oluşturduğumuz bir örneğe atıfta bulunabilirim. Boğaziçi Üniversitesi İnovasyon Merkezi'nin bünyesinde yürüttüğümüz bir Boğaziçi Üniversitesi'nin bu Boğun Dijital platformunda Boğun Dijital liderlerimiz var. E, kamudan arkadaşlarımızla beraber çalıştaylar, iki günlük belirli konularda birbirimizi dinlediğimiz ortamlar, ekosistemler oluşturuyoruz. Ve burada şunu görüyoruz. Aslında e, birbirini dinleyen, birbirinden öğrenen ekosistemler e, daima dinamik ve e, yapıcı, katma değer yaratıcı etkiler yaratıyor.
Regülasyon konusunda Türkiye nasıl sizce?
E, şimdi Türkiye'nin regülasyonda öncü bir rolü yok. Yani Türkiye, ama bunu baktığımızda hani dünyada
Yani katı mıyız, gevşek miyiz yoksa şu an dünyayı takip ediyoruz, biz de ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz?
dünyayı takip ediyoruz. Yani biz aslında Avrupa Birliği ile uyumlu gidiyoruz. Yani bunu bütün regülasyonlarda görüyoruz. Çünkü dediğim gibi hem aday ülke olduğumuz için hem de dünyadaki etki bu. Yani Avrupa Birliği her alanda öncü bir regülatif kaygı içinde olunca dünyada onu gözlemliyor. E, genelde biz aslında bir adım geriden gidiyoruz. E, şu ana kadar bu çok eleştiriliyordu ama ben aslında bunun bir etki, pozitif etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün regülasyonları birebir aynı anda uygulayarak hayata geçirmektense gözlemleyerek artı değerleriyle onu Türkiye'de hayata geçirebilmek de e, aslında stratejik ve doğru bir karar olabilir. Ama bu zamanı geçirmemek gerekiyor.
Doğru.
Zamanın ruhunu yakalamak zorundayız.
Peki son birkaç dakika içerisinde biraz somut örnekler üzerinden gidelim. Yani Türkiye'de verebileceğiniz örnekler olabilir, dünyadan örnekler olabilir. Gerçekten hem kamu hem şirket hem de tüketiciler anlamında bakıldığında her kesimi memnun edecek regülasyonları en kapsamlı yapan, dijitalleşmeyi, inovasyon, dijital ekonomiyi destekleyen ülkeler ya da örnekler neler hocam?
Herkesi mutlu eden bir regülasyon mümkün mü? E, bence bu çok mümkün değil.
En idealini sorayım.
Çünkü yani çünkü hani ideal, yani e, hani ütopik bir dünyadan konuşuyorsak eğer, ütopik bir dünyada zaten regülasyonlara <laughs> gerek olmaz.
Şu an Avrupa mıdır yani nedir ya da siz dünyada örneklere baktığınızda? <laughs> Olmaz. O da doğru.
Ama e, iyi bir dünya yaratmak istiyorsak yapıcı regülasyonlar üzerinden gitmeliyiz. Ben şunu düşünüyorum, regülasyonlar tek başına yeterli değil, yönetişim stratejileri ve yönetişim stratejileriyle el ele giden e, ekosistem tasarımları. Bu ekosistem tasarımları içerisinde eğer kurumları, bireyleri, e, düzenleyici kurulların birbirlerini e, işbirliği yapabilecekleri ve özel sektörle birlikte e, karar alabilecekleri etkileşim alanlarını kurabilirsek, o zaman daha e, pratikte e, hızlı cevap veren regülasyonları da hayata geçirebiliriz. Zaten dijitalleşme regülasyonlarının çok uzun soluklu olacağını da düşünmüyoruz. Çünkü teknoloji bizim bildiğimizden daha hızlı gelişiyor. Ve de unutmayalım, yapay zeka var. İlk defa insan kendisinden daha akıllı ve kendisinden çok daha farklı düşünebilecek, daha hızlı karar alabilecek e, bir e, varlıkla karşı karşıya.
Somut bir örnek yok o zaman. Yani dünyada şu ülkeler bunu daha iyi yapıyor.
Yok, hayır. Bunu belki G D P R dediğimiz, yani kişisel verilerin korunmasında Avrupa Birliği'nin getirdiği sofistike düzenleme üzerinden gidebiliriz. Dünyada çok iyi bir etki yarattı. İlk defa bireylerin piyasa içerisinde kendi verilerini korumaları ve kendi verileri üzerinde hak sahibi olmalarını sağlayan çok demokratik bir sistemdi. Türkiye'de de kişisel veriler geldi. Özellikle teknolojik gelişmelerle kişisel verileri birleştiren bu tip bir regülasyonun pozitif etkilerini aslında bir katma değer olarak görebiliriz.
Peki son sorum, Türkiye'nin ev ödevi nedir? Aslında sohbet içerisinde birçok kez söylediniz ama size de sormak istiyorum. Konuklarımıza soruyoruz. Yani biz bu yeni dijitalleşen ekonomiye ve dünyaya adapte olmak için neler yapmalıyız? En önemli, yani bir sürü şey yapmalıyız ama şöyle bir sıralama yapsak, bir to do list, siz ilk belki ikiye üçe neyi koyarsınız?
Bir kere e, özellikle bir strateji üzerinde çalışması.
Hı hı.
Veri stratejisi, teknoloji stratejisi, Türkiye'nin rekabet gücü üzerinden tanımlanacak bir stratejik yöntem. Bu stratejik de yöntemi destekleyecek, yönetişim becerilerini geliştirecek kurumların bir arada olduğu ekosistem tasarımları ve üçüncü olarak da öğrenen bir topluma gidebilmek, e, bütün bu süreçleri anlayabilmek. Özellikle bu sıkı regülasyonlardan bahsettik ya, en büyük ev ödevi kamu kadar şirketlerinde. Çünkü artık herkesin bunları anlaması, nasıl bu süreçleri yönetebileceklerini, getirebilecekleri dinamik etkileri tahmin etmesi gerekiyor. En basitinden bildiğimiz tedarik zincirleri değişiyor. Tedarik zincirine yönelik ilk regülasyonlar geldi, hayata geçti. Bütün bunlar bir arada düşünüldüğünde dinamik bir öğrenme süreci ve birlikte yaşama becerisi.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için ve programa katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Davetiniz için teşekkürler.
Dijital ve ötesini burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.